Ay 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 ay. Manyak bunlar, manyak.
Hayvanlar da vardır, hayvanlar da vardır, hayvanlar da vardır.
Al artık koynuna beni karam, günahım boynuna can karam. Anladım sensizlik haram.
Güneşli bir günde. Ananın amını kimsenin kedi gibi oturmuş cips yiyor amına koyayım.
Ayın 31'i.
Arkadaşlar, benim psikolojik sorunlarım var.
Tabii canım, daha bugün ATM'den çektim. Hepsi aynı seri geldi böyle. Abi dezenfektan. Ver kardeşim. Ulan bu pandemiden ne var ya kurtulamadık. Bu virüs ne zaman bitecek?
Kim o?
Dark Web Killer.
Ama paracıymış. Anneme öyle bir yalan söylemişiz gidiyor hocanın ağzına sıçacak.
Kanka Mertcan döndür de Hasan abi.
Hasan benim işlere bak kanka.
Bu işler online.
Mertcan tamam.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Ben kaşar, taze kaşar. O kadar bol sütten yapıldım ki <laughs> tostlar beni kahvaltıda görsün.
Çikolatayı yemeden önce kontrol etmeyi sakın unutmayın.
Her şeye karşısınız siz de lan. Size ne oluyor orada kız konuşuyor. Ne demek lan amına koyayım, her şeye karşısınız.
Komalarda baba komalarda illa alırım seni kovalarsam. Localarda suit odalarda cin çıkar üç kere iyi ovalarsan. Koy bu duble daha koy. Sarı bir tane daha sar. Çok güzelsin ama yengen kızar. Çok güzelsin.
Kurt bakışlarında hayat bulduğum. Sen benim her şeyimsin. Hadi şimdi uyan. Sensiz bir ana bile tahammülüm yok. Günaydın aşkım.
Allah. Kaç yaşındasın sen?
18 yaşındayım. Sen?
Kaç?
18.
18 valla tam sikilecek yaştasın birader.
Allah belanı versin seni.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
Aa Merve ne yapıyorsun? Ya şarkımı beğenmemiş ama ezbere söylüyor. Anlamaya çalışıyorum onu.
Sal. Yanıyor yanıyor yanıyor. Sal amına koyayım yanıyor lan.
Ama Z kuşağından ümitliyim. Z kuşağı aptal değil. Evet. Niye? Sorguluyor. Evet, hemen inanmıyor. Evet. Değil mi abi?
Son bir sene.
Bu gençlerin var ya ev, araba alması hayal. Hayat aramaz.
Yemin ederim hayal. Abi sana bir şey diyeyim mi? 1800 lirayken 44 teneke yağ alınıyordu. Şu an 4200 yaptı, 22 tane teneke yağ alınıyor.
Bak. Ya hesap yapıyor abi. Bunlar güveniyorum.
Net.
Hadi.
Net yani.
Geleceğimiz parlak.
Gelecek parlıyor parıl parıl.
Birader Allah'a emanetsin.
Batu! Karımı niye siktin lan?
Çok önemli bir konu var. Buyurun babacığım. Instagram'a çok mesaj geliyor. Parmağına ne oldu abi diye. Şu şurası ya. Kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Sahi mi söylüyorsun?
Evet, şu parmağım kapıya sıkıştı, haberiniz olsun.
Geçmiş olsun.
Çok merak ediyorlar parmağına ne oldu diye. Kapıya sıkıştı.
Bunu da biliyor musun?
Dolayı.
Gördüm rüyamda.
Rüyanda mı? Bir tarafın bir tarafı sıkışacağını gördüm ama parmak mıydı bilmiyorum.
Babaannemin altın günündeki milför için. Bas. Anne bir şey değil.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda varım.
Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çekme ananı bacını sikeyim, çekme.
Alo.
Efendim?
Dünyanın en iyi abur cuburu.
Arkadaşlar benim de canım lahmacun çekti. Ey ebesini amını sikeyim, o kimdi? <laughs> Gerizekalı.
Hocam ne oldu bu saatte ya, beni çağırmışsınız.
Neredesin lan sen?
Koşa koşa geldim hocam.
Koşmuş hali mi lan bu? Sen 2 saat önce 3 kilo kanat mı yedin lan?
Yok hocam öyle bir şey.
Oğlum bana doğru cevap ver bak.
Hocam vallahi ağzıma sürmedim.
Amına. Yedin mi lan?
Yedim hocam, kabul ediyorum.
Tamam bana bunu söyle. Ben yalan sevmiyorum oğlum bak. Benim derdim yalanla. Senin yürüyecek halin yok. Bekle ben seni şimdi götüreceğim. Gir içeri.
Hocam bu ne?
Gir. Gir lan.
Hocam.
Gel lan.
Hocam çıkamıyorum. Gel. Hocam burası neresi?
Gel. 3 kilo kanatı çıkartacağız şimdi, rahat ol. Bu.
Keşke şofmanımı giyseydim hocam.
Gel şimdi ikili. Bu.
Hocam bu ne işe yarayacak ya?
Oğlum senin şoförlüğün var mı?
Yok hocam.
Artık var. Bisiklet.
Hocam şekerim düştü, çok kötü oldum ben.
Ulan şans eseri bende de jelibon var ha.
Aa.
Bak tek hakkın var, tamam mı?
Tamam hocam.
Yakalarsan senin. Harika. Oğlum çok acıdım lan. Harbi şekerim mi düştü? Ha.
Hocam çok kötüsünüz ya.
Sana bakınca midem bulanmaya başladı biliyor musun? Tamam bugünlük bu kadar yeter. Harbi eridin ama ha. Görüşürüz şişman. Pardon yarı şişman. Zayıflamaya başladın ya sen, artık şişman değilsin.
Vay.
Şişmanlıktan zayıflığa giden arada bir yerdesin.
Sağ ol hocam.
Umarım arafta kalmazsın kardeşim.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Hocam ben buradan eve nasıl gideceğim?
Evin nerede senin?
Çatalca.
Çatalca. Ümraniye'de Çatalca'ya. Yürüyeceksin kardeşim. Otobüse otobüse binersin. Taksiye maksiye binersin. Kur'an çarpsın seninle var ya çok kötü kavga ederim çocuk ha. Evinde seni zincirle bağlarım. Zincir yemek vermem sana 3 ay. Haberin olsun. Yarım saatte bir beni görüntülü arıyorsun. 3 dakika geri kapatacağız.
Tamam hocam.
Tamam mı?
İyi akşamlar.
Hadi 2 gün sonra görüşürüz.
Aziz Allah! Her şeye karşısınız siz de lan. Size ne oluyor orada kız konuşuyor. Ne demek lan amına koyayım, her şeye karşısınız.
Peki nedir abi bunun günahı?
10 lira ver yeter ya.
10 lira? 10 milyar mı?
10 lira 10 milyar mı yapıyor oğlum?
Evet.
O zaman 1 milyar vereceğim.
Peki abi. Bu arada ticari anlayışına hayran oldum.
Buca'da normal bir gün.
Efendim? Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya. Kapatmıyorum ya.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.